Sonsuzluk yutar beni, sessiz deniz. Yüzümde çatlakla kırık bir priz. Ellerimde buz, nefesimde iz. Dönüş yok, yollar dar, kesik çiz. Adımlarım yankı, gecenin nabzı. Küf kokusu duvarlarda, hatıra tozlu. Hangi yöne baksam bir çıkışsız kördüğüm. Kaç kere söndüm, kalbim yine kül. Yırtılmış sayfalar, yanmış defter. Sesimde yankılanır binlerce nefes. Koş koş, durma kaybolan an. Düş düş derine kapanır zaman. Koş koş, nefes al, sar beni hızla. Beni çağıran ses başlar fırtına. Bir bir ayna kırılır izlerim içinden. Parçalanır benlik, düşerim derinden. Kafesin pası ruhumu delik deşik. Kaçış yok, sar beni, kapanır eşik. Korkularım zehir, damarlarımda akar. Her notada bir sancı yankılanır anılar. Ritimde kaybolurum, çığlık bir ayaz. Beni bırakmaz gece yine kalmaz.